Türkiye tarihindeki en kapsamlı kısa içerik Shorts eğitim videosudur. Bunun için eğer bu işi başarmak istiyorsanız ve bu platformda bir yerlere gelmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin. Çünkü videonun sonunda size video başı yüzlerce abone kazandıracak bir tüyom var. Yolculuğumuza birinci günden başlıyoruz. Bugün aslında basit olarak nasıl içerikler çekeceğimi düşündüm. Geçmişteki deneyimlerimden yola çıkarak ilk shorts'umu ne kadar kötü olursa olsun yayınlamaya karar verdim. Ve sonuç tahmin edeceğiniz gibi vasat. Ama pes etmek yok. Zaten YouTube bunun için ilk videoları pek önermez. Böylece iradesi düşük insanlar video yapmayı bırakır ve iradesi kuvvetli insanlar devam eder. Ve YouTube iradesi kuvvetli insanları doğal olarak ödüllendirir. Ancak ikinci günkü videoda her zamanki kuralı uyguladım ve kaliteyi sadece bir tık arttırdım ve önceki videodaki hatalarımı kaldırdım. Mesela ilk günkü videoda konu çok geneldi ve videonun herhangi bir bağlayıcı özelliği yoktu. Ancak ikinci videoda biraz Türkiye'deki insanların duyunca dikkat edeceği bir konuda video yaptım. O da kolay yoldan zengin olmak. Tabii ki böyle bir şey yok. Ancak dikkat çekecek bir başlık bulmak önemliydi. 5-6 video derken aynı taktiği uyguladım ve anahtar taktiğimiz olan her videoda kendimi artı bir geliştirdim. Aslında birinci hafta videolarımın temelini oluşturduğum bir hafta oldu ve daha birinci haftadan hafif hafif etkileşim almaya başladık ve ilk 10.000'i geçen videomuzu yaptık. Bu haftadan çıkardığım bir diğer ders ise burada gördüğünüz gibi başlığın videonuzu nasıl etkilediği oldu. Sadece başlığı daha ilgi çekici ve insanların aklında soru işareti yaratacak bir şekilde değiştirdim ve hiç izlenmeyen shorts videom farklı bir başlıkta izlendi. İlerleyen günlerde var olan internetten para kazanma konseptiyle devam ediyordum. Ancak istediğim etkileşimi bir türlü alamıyordum. Bunun üzerine ben de herkesin bildiği bir isimle bu işi anlatayım dedim ve Mr. Beast'i seçtim. Zaten YouTube'da Mr. Beast ile ilgili bilgi içerikli videoların tuttuğunu görüyordum ve bir şans vermek istedim. Buradan öğreneceğimiz şey ise ünlü birinin videomuzda kaldıraç olarak kullanmak oldu ve işe yaradı. İlk Mr. Beast videom şu an 30 bine yakın izlendi ve izlenmeye devam ediyor. Belki siz bu videoyu izlerken viral olmuş, milyonu geçmiştir bile. Tuttuğunu görünce ben de genel kural olan ne tutuyorsa onu yap mantığıyla daha fazla Mr. Beast ile alakalı videolar yapmaya devam ettim. Ve verdiğim bilgilerin eşsiz olmasına dikkat ettim. Çünkü insanlar eğer bir bilgiyi daha önce görmüşse doğal olarak sizin videonuzu geçecektir. Bundan sonra devam eden bütün Mr. Beast videolarımı gerek yorum gerek de abone olarak kanal ortalamasının çok üstünde etkileşim aldı ve bana bayağı bir abone kazandırdı. Ancak tüm bunlar nasıl oldu? Şimdi gelin videonun en önemli kısmına geçelim. Ben bu shortsları nasıl bir şekilde kurguladım ve 30. günün sonunda işe yarayan formülü nasıl buldum? Birinci günde aslında pek de bir şey bilmiyordum. Ancak günler ilerledikçe kendime bir sistem geliştirdim. O da videoda en az bir iki kere izleyicilere emir vermek oldu. Evet, bayağı bir şekilde yorum yapın, abone olun diye emir verdim. Aranızda bu işe yarar mı ya diyenler olacaktır. Ama cidden yarıyor. Burada iki videoyu görüyorsunuz. Biri benim ilk videolarımdan biri, bir de son videolarımdan biri.
İkisi de aynı izlenmiş ama yorum abone oranları değişik. Çünkü bu videolarda ben izleyicilerime emir verdim. Gelin şimdi o emirleri videoma nasıl yedirdiğime bakalım. Videolarıma bakarsınız, her videoma izleyicinin aklında bir soru veya şüphe uyandırarak başlıyorum ki videomu izlemeye devam etsinler. Daha sonra videonun gelişme bölümünde konuyu anlatıyorum. Bu kısım izleyicilerin en çok çıktığı kısımdır. Onun için bu kısımlarda ya konuyla alakalı bir şeyler koyun ya da benim yaptığım gibi arkaya hızlı oyun videosu koyun. Bunlar inanın izleyicide hipnoz etkisi yaratıyor ve ortalama izlenme sürelerinizi tavan yaptırıyor. Ve tabii bütün video boyunca altyazı koymayı unutmayın. Çünkü insanlar gördüğü şeyleri okumaya meyillidir. En son olarak da yine bir bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz tarzı bir soru soruyorum ve yorumlarda belirt diyorum. Böyle yaptığım videolarda yorum gelme oranı cidden çok daha yüksek oluyor. Ve alın size mükemmel viral video yaptıracak bir formül. Ama burada bitti mi? Asla. Size şimdi videoyu buraya kadar izleyenlere özel harika bir ipucu veriyorum. Ben normalde videolarımda izleyicilerden abone olmalarını videonun sonunda istiyordum. Ancak bir gün Shorts'ta kaydırırken bir kanalın videonun başlarında abone istediğini gördüm ve bir denemek istedim. Videonun kurgusunu değiştirerek önce videonun başında her zamanki gibi izleyicilere soru sordum. Ancak gelişme bölümüne geçerken siz abone olurken ben de açıklıyorum dedim. Ve bunu yaptığım videolarda normalde aldığım video başı artı 15 abone yerine bir videoda artı 100 abone geldiğini gördüm. Bu challenge'ın sonunda toplam 205 bin izlenme ve 330 abone kazandık. Tabi sonda söylediğim taktiği uygulasaydım rahatlıkla 1000 artı abone kazanırdım. Bence günde 30 dakikamı ayırarak yaptığım videolara göre gayet iyi bir sonuç.